Herkese merhaba arkadaşlar. Clash of Clans serimizin yeni bir videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash of Clans videosunda sizlerle birlikte karma bir şeyler yapacağız. Şöyle bir şey fark ettim. Oyunda biraz fazla hızlı ilerliyorum. Yani şehirdeki neredeyse her şeyim full. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. İksir toplayıcı altın madenleri falan kaldı. Savunmalar full, duvarlar full, kışlayı falan geliştirdim. Laboratuvarı fullledim. Geliştirmem gereken birlikleri geliştirdim. Ordu kampı vesaire full. Kaynak deposu zaten gösterdiğim gibi full. Ama hala yıldız bonusumuz var. Gördüğünüz gibi altı yüz binlik ciddi bir bonusumuz var. Ondan dolayı e, hem bu yeni gelmiş olan alıştırma modunu, alıştırma modunu bir oynayacağım. Aynı zamanda onun öncesinde de birazcık da inşaatçı köyüne odaklanacağım. Çünkü burada da ganimetim neredeyse full gördüğünüz gibi. Hani dört dakika kalmışken bunu kasıtlı olarak yaptım tabii ki. Bir savaş gerçekleştirip ardından inşaatçı köyü üç olduktan sonra burada minik minik geliştirmeler falan yapıyor olacağım sizlerle beraber. Daha fazla Clash of Clans videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ve an itibariyle yavaştan başlıyoruz. Direkt çift topa saldıracağım bu arada. Ardından şuradaki kalan okçuları da halledeceğim diyecektim ki bu adamın inşaatçı üssü üçüncü seviye. Ondan dolayı büyük ihtimal biz alırız. Zaten kaybetmemiz bir şey de ifade etmediğinden dolayı içim rahat. Belki inşaatçı binasını alır, oradan böyle bir iki yıldız falan gelir. Keşke toplu üstseydi. Toplu üstseydi bayağı güzel olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok şu anlık. Herhalde inşaatçı köyümüz üçüncü seviye olduğunda hala güçlendirmemiz var. Ee, inşaat pardon. B D binası güçlendirmemizde üç günlük bir yıldız bonus güçlendirme tarzı bir şey geldi arkadaşlar. Bu herhalde yeni gelen eklentilerden bir tanesi. Hani B L binasını geliştirenler geçici böyle güçlendirmeler falan kazanıyor olsa gerek. Emin olmamakla birlikte siz yorumlar kısmında beni yönlendirirsiniz. Zaten oyuna başlayalı çok olmadı. Maksimum iki buçuk hafta falan olmasından dolayı normal olduğunu düşünüyorum ve adam bizi alamadı abi. Çünkü okçusu bir seviye. Sinsi okçusu bir seviye. Şöyle bir bakalım nasıl saldırmış. Evet, nasıl saldırılmaz adlı e, çalışmamıza hoş geldiniz. Mükemmel gerçekten. Şu an kaynaklarım tamamen full olmasından ötürü daha fazla savaş gerçekleştirmeyeceğim. Hatta ben iki taşa değil de şu bir taşa düşsün öyle bitireyim ya. Boşu boşuna ekstra bir taş harcamak istemiyorum. Zaten şeyimiz bu şekilde, köyümüz şu an bu şekilde. Ee, bu arada bu Clash of Clans videosu yarın kanala gelecek. Şu anda ben hani pazartesi gününden, dünden şey yapıyorum, kaydını yapıyorum. Çünkü yeni bir Clash Royale videosu gelecek. Yeni mücadele geldi, yeni etkinlik geldi. Onun videosu. Onun öncesinde de zaten canlı yayında da söylediğim gibi önce My The Universe, ardından bu, bugün Clash of Clans gelecek. Ama dediğim gibi pazartesi gelecekken önce Clash Royale gelecek. Onun da bilgisini vereyim sevgili dostlar. Az sonra alıştırmayı da yapacağız bu arada. Önce bir inşaatçı üstündeki e, yükseltmemiz bir tamamlansın. Ardından evet bir taşa düştü ve geliştirmemizi tamamladık. Şuradan dükkana girip, bu arada güzel bir teklif olsa da hayır almayacağım. Püh. Aslında güzel bir teklif falan da değil ama neyse, çaktırmayın.
Şuradan hemen önce top inşa edeyim abi. Hazır bir dakika sürüyorken. İnşaat tamamlanıyorken. Bu arada sadece ve sadece bir tane inşaatçımızın olması, bir tane usta inşaatçımızın olması işleri bayağı bir yavaşlatacak. Bu arada dördüncü seviye inşaatçı üssü istiyor saat kulesi için. Saat kulesi işimizi bayağı bir kolaylaştıracak ileride. Burada ilerlememizi bayağı bir hızlandıracak. Onun dışında taş madeni yapacağım. Buradan taş madeni ne kadar hızlı kurarsam o kadar hızlı taş toplayabilirim. Aynı zamanda da ana köyde o kadar hızlı gelişmemi sağlayacak. Bu taş madenini kurmam sayesinde. Bu arada orada biri uyuyor lan. Kızım sen orada ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun dediğimde direkt uyanmış olması. Neyse tamam ee, arkadaşlar çaktırmayalım. <laughs> Takılsın kafasına göre. on beş saniye sonra top inşaatı tamamlanacak. Şurada hemen bir dükkana girip yapabileceğim bir şey var mı? Direkt olarak tuzakları falan yerleştireceğim. Onun dışında başka bir şey var mı? Gizli teste otuz dakika yarım saat diyor. Ezici zaten iki saat ve zaten kaynağın falan da yetmiyor ona. Ee, ordu kampı da üç saat diyor. üç saat çok yüksek bir süre. Ama üç saat olmasını anlıyorum. üç saat olmasının se-, sebebi sevgili arkadaşlar, çünkü bayağı bir fazla savaş gerçekleştirebiliyor olmanız. Hani orduyu, e, bastığınızda bekleme süresi falan yok. O sebepten ötürü olarak ordu kampı bayağı bir önemli. Bu inşaatçı üstünde. Şuradan bir yay. E, ardından şurada bir yay koyalım. Bu arada tavsiye önerileriniz falan varsa muhakkak yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Sadece ordu hakkında değil, şehir köy hakkındaki önerilerinizi de dizimlerinizi, yapılarınızı falan da önerirseniz yorumlar kısmına gerçekten çok sevinirim. Haberiniz ola. Bu arada iksir deposu kuracağım. Çünkü zaten hani taş madeni kurabilmek için iksir. Onun dışında, e, asker geliştirmesi yapabilmemiz için iksir. Yıldız laboratuvarını kesinlikle ve kesinlikle yükselteceğim. Şu anda ordumuzun seviyesi kaç? dört. Eğer yıldız laboratuvarını geliştirebilirsem bunların maksimum seviyesi artacaktır diye düşünüyorum. Zaten dördüncü seviye yapmak için bayağı fazla, e, materyal inşa etmemiz gerekiyor. E, bu arada video dışında çok büyük ihtimal ben bu, e, şeyleri de hallederim. Engelleri falan kaldırıp buradan da bayağı bir taş gelir diye düşünüyorum. En azından dört beş tane kaldırayım da sürekli ve sürekli yeni engeller spawn olsun ve bu sayede bol bol taş yapabilelim. Evet, buradaki işimiz şimdilik bitti. Hatta bir savaş daha gerçekleştirdim. Hani iksirimizi fullleyelim. Güzel. Okçu kulesi tadilatta. Direkt olarak o zaman şuradan sis okçularımızı atalım. Ardından şunları da atalım. Umarım tuzaklara falan yakalanmayız ve okçularımız ölmez ama hani yani on altı tane okçu olmasından dolayı sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum yani. Yok tamam, rahat bir şekilde aldık. Direkt inşaatçı üssü ya iki ya da üçe bastığı gibi öyle kalmış. Şansımız varmış. Tamam, üç yıldıza ulaştık burada da rahat bir şekilde. Bu arada başarıları da toplayacağım şimdi. Zaten her yeni Clash of Clans videosunda topladığım başarıları, biriktirdiğim başarıları sizlerle beraber topluyor olacağım. Bu arada on altı diyorum, on iki. Kusura bakmayın.
Ee, birazcık iksirimiz boşa gitmiş olsa da çok da problem değil. Çünkü zaten yine gördüğünüz gibi yine ödül alabiliyoruz. Biraz zaman geçtiği için arada. Şimdi artık geri dönebiliriz. yüz bin iksirimiz var. Direkt olarak taş madeni onaracağım bu arada. Direkt olarak. Herhalde bekleme süresi falan yoktur ya. Umarım yoktur. Yoksa bayağı tatlı olur. Neyse. Hemen başarıları bir toplayalım. Klan kalesini ikiye yükselt. sekiz yüz bin altın topla hazineden. Onun dışında daha beş tane daha başarımız var. Şöyle yapalım, hemen alalım. yirmi beş inşaatçı kulübesi yok et. kırk iki tane yok etmişiz şu anda. İnşaatçı binasını üçüncü seviye yükselttik. Şimdi beş istiyor. İnşaatçı kışlasında sinsi okçuyu aç. Tamam. beş tane inşaatçı binası yok et ve karşılıklı savaşlarda iki yüz kupa kazan. Bu arada bine ulaştığımızda yüz taş verecek. Bayağı sağlam bir rakam. Klan savaşını kaybettik en sonki, o da bir yıldız kala. Biraz daha erken oynayabilseydim çok büyük ihtimal şey yapabilirdim. Ee, video kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. Alıştırma moduna girmek istiyorum. Ama depo full olacak. Olsun. İksirimiz falan, e, artacak. O yüzden çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Keşke altınımı harcamanın bir yolu olsa. iki yüz elli bin depo. Neyse hadi bakalım. Alıştırmaya geçelim. Ondan sonra da tek oyunculu oynarız biraz daha. Devin gücü bu arada. Duvar yıkıcı korumak için dev menzillendir. Ha, oyun bize burada öğretiyor direkt. Tamam. Pe- peki. Doğru yere mevzilendir. Tamam lan. Ha. Ha, direkt olarak oyunun istediğini yapmamız gerekiyor. Tamam, olur. Tamam peki. Madem öyle. Tüm savunmaları yok etmek için devleri menzillendir. Tamam. Hepsini kullandım abi. Herhalde etraftaki okçu kulesi, havan topu ve şeyi aldığında tamam, ona da gerek yok hatta. İyi, o kadar da şey değil en azından. O kadar da yönlendirmiyor. Yönlendirmenin en, en azından suyunu çıkarmıyor. Hani goblinleri de beklet falan diyecek diye korktum şahsen. Tamam, havanda aldılar devler. Allah'tan goblinler tek yemedi. O gayet güzel oldu. Tamam, goblinler altınları vesaire hallediyor. Kaynakları hallediyor. Devler de savunmaları hızlı bir şekilde indiremeseler de hızlı bir şekilde en azından indiriyorlar. Zaten orada bir tane okçu kulesi kaldı. Goblinler de zaten yapacaklarını fazlasıyla yapıyorlar. Goblinleri kullanmamın sebebi bu zaten. Kaynak binalarına iki kat fazla hasar vermeleri. Hani daha hızlı köyü almak açısından gerçekten işe yarıyor. Bu arada orada önerinizi, önerilerinizi kesinlikle ve kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Önceki Clash of Clans videosunda da söylemiştim. Yorumlar kısmına tavsiye ordularınızı kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben yarın, yarın büyük ihtimal B L binasını beşe basarım. Herhalde B L binası dört için de bir bölüm çıkarmak isterim. Hani balon artı olan ağırlıkta birazcık da devli bir ordu kurmayı falan düşünüyorum. Hani maksat Clash of Clans videosu olsun. Siz zaten izleyenler var. İzlenmeler hiç fena değil. En azından bazı oyunlara kıyasla fena olmayacak derecede izleniyor. Bu da beni gerçekten mutlu ediyor.
Tavsiyelerinizi, önerilerinizi dediğim gibi yorumlar kısmında kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın ki hem etkileşim olsun hem de oyunu sizin sayenizde daha da iyi oynamayı ve daha iyi stratejiler kurmayı öğreneceğim. Yani serinin daha kaliteli ve eğlenceli olması amaçlı da bu önemli. Bu arada keşke Goblinlerle devler aynı yerden gitmeseler. Gerçekten güzel olurdu. Neyse ben videoyu burada durdurayım, zaten hani alacağız köyü. Bu arada bayağı bir goblin <laughs> yaylı tuzaktan dolayı gitti. Neyse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, e, başarılı bir şekilde köyü üçledik. Hatta bütün <laughs> goblinler yaydan dolayı gitti falan. E, yok o kadar da değil abi. Savaşı bitir. Yani oyun bana öğretsin abi. Ben öğrenmek istiyorum. Yani umarım bana e, şey tarzı stratejiler öğretir ama hani. Hani gerçekten böyle aklıma gelmeyecek tarzda öğretici stratejiler gösterir oyun. Neyse, kalkanımız altı buçuk saati var. Ben bir savaş gerçekleştireceğim buradan da. Şöyle eğlenceli güzel bir savaş olursa bayağı tatlı olur. Zaten klan kalemizde bir büyücü beşinci seviye galiba. Bir tane okçu, o da beşinci seviye. Bir tane de bebek ejderimiz var. Hava savunması patlatır patlatmaz ve klan kalesindeki bebek ejderi de atacağım. Ee, ben buraya saldırayım. Güzel bir kaynağı var. İyi, hoş, tatlı bir köy. Tam böyle sevdiğim tarzda bir köy. Hatta önce şuradaki havan topunun olduğu yere de. Ardından şuraya. Tamam, dokuz tane devimiz var. Şöyle altı tanesini buraya, üç tane dev buraya. Okçuları da şöyle dizersem. Aa, burada okçu kulesi varmış. Problem değil çünkü buradan direkt atacağım. Bebek ejder direkt yok eder zaten oraları. Bu arada adamın belediye binası beş. Direkt büyücü kulesi artı büyü fabrikası galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Olmasından anlayabilirsiniz. Büyük ihtimal iksir deposunu da tamamen fullleyeceğiz. Bayağı fazla altını var ya. Keşke boşa gitmese ama yapacak bir şey yok. Olsun ya. Direkt goblinleri de kullanayım bu arada. Daha hızlı köyü fullleyelim. Tamam, bebek ejderha ne kadar yok edecek olsa da. Çünkü tek başına olmasından dolayı bebek ejder iki kat hasar veriyor. Birinci seviyede yetmiş beş, yani buff'ı ile beraber yüz elli vuruyor. Ki bayağı da hızlı vurmasından dolayı da bebek ejder bayağı O P. Ama büyücülere karşı doğal olarak zayıf. Çünkü baktım on on beş tane büyücülü bir adam bana saldırdı. Bebek ejderi yok ettiler direkt. Bayağı rahat bir şekilde. Ama Klan Kalesi'ni beşinci seviye B L binası yükseltebiliyorsak iki tane bebek ejder bence rahat iş yapar ya. Yani en azından öyle düşünüyorum. Bu arada bayağı rahat bir şekilde köyü fulledik. Çünkü hani nasıl hani köye savunma e, yapılmaz, nasıl köy yapılmaz adlı çalışma düzenledi resmen arkadaşlar. Evet, beş beş birinci seviye. Yükseltebiliyor muyuz beşinci seviyede? Yok, altıncı seviye istiyor. Hatta beşinci seviyede yükseltebiliyor olsaydı bayağı O P olurdu ya iki tane bebek ejder.
altıncı seviyede de herhalde Pekka falan geliyor artık. Emin olmamakla birlikte. on sekiz saat diyor. Büyücü kilidini direkt, ara, direkt olarak açmak istiyorum. Ya da yedinci seviye B L binası istiyor galiba Pekka'yı açmak için. Dediğim gibi çok çok emin değilim. Belki sekiz de olabilir. Ama ben yedi diye hatırlıyorum. Belki de değiştirmişlerdir. Neyse, video kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Yapacak bir şey kalmadı. Ben e, yavaştan bölümü bitireceğim. Hatta şey yapayım önce. Onun öncesinde. Unuttum. Tamamen unuttum. Bir tane de e, Goblin köyüne saldırayım. Bütün ordumu basarak. Zaten savaşmayacağım çünkü. Şöyle direkt olarak. Anda da patlatın abi. Bu arada bir tane duvar yıkıcıya patlatmayı başarırsa şeyi, duvarı, e, intihar etmek yerine başka bir duvara gidiyormuş. Ben bir an ikisi aynı anda kendilerini patlatırlar falan diye düşünüyordum. Neyse ki düşündüğüm gibi olmadı. O gayet güzel denemiş oldum. Bu arada dediğim gibi ben bu Goblin köylerini falan da video içerisinde yapmayı düşünüyorum. Normalde başka bir seri yapmayı düşünüyorum da o biraz uzun sürer. Diyorum hani ana köy artı böyle şey olduğunda e, böyle Goblin köylerine falan saldırayım. Ekstra hem video uzar hem de minik minik ufak tefek stratejilerle köylere falan alırız ekstra. Dediğim gibi oynanış olur diyerekten sevgili dostlar bu bölümlük benden bu kadar. Daha doğrusu bu videoluk. Direkt bölüm olarak değil de random şeklinde çektiğimden dolayı video şeklinde atmak istiyorum. Ama bir tane daha Clash of Clans bölümü gelecek. B D biraz dörde özel balon ağırlıklı bir dizilim yapmak istiyorum. Onu da zaten bir, birazdan herhalde bir yapmaya çalışırım diyerekten tekrardan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Dediğim gibi bu video salı günü gelecek. Pazartesi önce My Universe demiştim, ardından e, Clash Royale demiştim. Etkinlik geldiği için normalde Clash of Clans gelecekti. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sizinle de başka gösterilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.